Gillette Kurumsal Futbol Lig 2. hafta karşılaşmalarında az sonra PNG ile iyzico takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda iyzico takımından Gökhan Yılmaz var. Gökhan, öncelikle hoş geldin.
Hoş gördüm, merhabalar.
İlk hafta istemediğiniz bir sonuçla karşı karşıya kaldınız ama takım ikinci haftaya nasıl hazırlandı? Maçtan beklentileriniz neler? Biraz yorumlarınızı alalım.
Tabii, geçen hafta biraz şanssız bir şekilde yenildik. İki takım da aslında dengeli bir takımdı. Şanssız bir son dakika golüyle 3-2 yenildik. Maçı aslında çevirebilirdik ama olmadı. O yüzden bu hafta biraz daha takımın 3 puana ihtiyacı var. Haliyle daha motive buraya geldik. Bugün 3 puanı alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Böyle.
Gillette Kurumsal Futbol Lig 2. hafta karşılaşmalarında PNG ile iyzico takımları karşı karşıya geldi. Procter & Gamble'ın 2-1 üstünlüğüyle sonuçlandı karşılaşma. Yanımızda takım kaptanı Ekin Akın var. Nasıl bir maç oldu? Bu sene hedefi nereye koydunuz? Biraz yorumlarını alalım Ekin.
Öncelikle her sene olduğu gibi yine size teşekkür ederek başlayayım. Daha sonra da herkese kazasız belasız centilmence bir sezon dileyim. Yine keyifle katıldık. Çok isteyerek katıldık, bekledik. Turnuva öncesi hazırlıklarımızı yapmıştık. Geçen hafta iyi bir galibiyetle başladık. Bu hafta eksiklerimiz vardı. Rakibin de keza eksikleri vardı. Zorlu bir mücadele oldu, dengeli bir mücadele oldu. İyi bir rakiple karşılaştık. Ama sonunda galip geldik. Mutluyuz. Bu sene hedefimiz öncelikle keyif almak. Geçtiğimiz sene iyi bir yerde bitirmiştik. Her sene üzerine koya koya ilerliyoruz. Bu sene yine şampiyonluk hedefiyle yola çıkacağız. Ama amacımız en sona kadar gidebilmek yine. İnşallah güzel bir sonla bitiririz.
Gillette Kurumsal Futbol Lig 2. hafta karşılaşmasında az sonra Mediaggio ile Ekol Güvenlik takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Ekol Güvenlik takımından Tunç Arduç ve Cihan Efe var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen hafta istediğiniz gibi bir başlangıç olmadı.
Evet.
Bu hafta ikinci karşılaşmanız. Nasıl hazırlandınız? Neler söyleyeceksiniz?
Ya geçen haftaya göre daha hazırız. Geçen hafta bayağı bir eksiğimiz vardı. Programı sığdıramadık. Ayrıca bir oyuncumuzu da, Ahmet kardeşimizi de sakatladık. Çapraz bağları koptu. Bu hafta daha hazırız. İnşallah bugün kazanacağız. İstediğimiz galibiyeti alacağız.
Cihan, senin de görüşlerini alalım.
Tunç Bey'e katılıyorum. Geçen hafta birkaç eksiğimiz vardı. Bu hafta daha tamız, daha hazırız.
İlk defa katılıyoruz turnuvaya. İnşallah iyi yerlere geliriz. Teşekkür ediyorum ben.
Yanımızda Meydiaggio takımından Burak Erdemir var. Burak, öncelikle hoş geldin.
Merhaba abi. Hoş bulduk abi.
Geçen hafta 3 puanla başladınız organizasyona.
Evet.
Bu ikinci maç nasıl hazırlandınız? Neler söyleyeceksin? Biraz yorumlarını alalım.
Ya abi geçen hafta çok güzel bir galibiyetle başladık. 4-1'le. Haftada iki idmanla rakipleri de iyi analiz ederek şu an ikinci haftada Ekol'le oynayacağız. Güzel gidiyor. Her şey yolunda. Takım içinde atmosfer çok iyi, uyum çok iyi. Geçen seneye göre daha odak geldik. Grubumuzda sahibinden de var. Geçtiğimiz yıldan da biliyoruz. İyi hazırlanıyoruz. Gruptan lider çıkıp önümüzdeki maçlara bakacağız diyeyim abi.
Yanımızda Teknasyon takımından Serhan Özmen var. Serhan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen hafta 2-0'lık bir galibiyet, 3 puanla başladı takım. Bu haftaki maçtan beklentinizi sorayım. Bir de turnuva genelinde hedefi nereye koydunuz? Biraz yorumlarını alalım.
Gruptaki maçları mağlubiyetsiz tamamlamayı düşünüyoruz. İlk maça güzel başladık 2-0. İkinci maça da böyle devam edeceğiz. Taktiğimiz en başta golü atıp sonra aslında birazcık geriye çekilmek. Bu hafta da onu yapmayı düşünüyoruz. Rakibimiz güçlü. Köklü bir rakip. Bakalım hayırlısı.
Yanımızda Türk Telekom takım kaptanı Batuhan Üzmez var. Batuhan, öncelikle hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçen hafta güzel bir oyun ve galibiyet, 3 puanla başladınız.
Evet.
Bu haftaki maçtan beklentiniz ve turnuvadaki hedeflerinizi de alalım.
Öncelikle gene tekrar burada olmaktan çok mutluyuz. Sizlere çok teşekkür ederiz turnuva organizasyonu için. Her şey yolunda gidiyor. Tabii ki Türk Telekom olarak hep pazar lideri olarak da burada da liderliği oynuyoruz, şampiyonluğu oynuyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa son ana kadar şampiyonluğu zorlamak istiyoruz. Hedeflerimiz bunlar. Takım olarak zaten birkaç takviyeyle aynı takımda devam ediyoruz. İnşallah sakatlıksız iyi bir sezonla sezonu bitirmek istiyoruz.
Gillette Kurumsal Futbol Lig ikinci hafta karşılaşmasında az sonra Artı ve Artı ile QNB takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Artı ve Artı takımından teknik yöneticisi Onur Önay var. Onur Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Geçen hafta talihsiz bir mağlubiyet, puansız maç organizasyona başladınız.
Evet.
Bu ikinci karşılaşma nasıl hazırlandınız? Turnuva genelinde hedefi nereye koydunuz? Beklentileriniz?
Öncelikle ilk kez katılıyoruz. Geçen hafta ilk etapta genelde herkes kimin ne kadar oynadığıyla hakkında bir bilgi sahibi değildi. Bizim için bir hazırlık oldu ama bu hafta arada bir maç daha yapma fırsatımız oldu. Ona göre hazırlandık. İlk etapta hani ilk turnuvada bir tura kalsak ikinci yükselmeden sonra bizim için yeterli. Ama devamında oyunun nereye getireceği bizi bilmiyoruz. Ona göre belki ikinci turdan sonra daha tecrübeli arkadaşlarımızla devam edebiliriz.
Teşekkür ederim, bu kadar.
Yanımızda QNB takımından Caner Çat var. Caner, öncelikle hoş geldin. Geçen hafta farklı bir galibiyet, 3 puanla başladı takım. Bu hafta özelinde maçtan neler bekliyorsunuz? Turnuvada hedefi nereye koydunuz?
Hoş bulduk öncelikle. Geçen hafta evet sizin de söylediğiniz üzere farklı bir galibiyet aldık. Şu anda takımın kimyası, enerjisi, sinerjisi çok iyi. Benim de takımda ilk senem. Şu anki hedefimiz öncelikle tabii ki önümüzdeki maçı kazanmak. Sonrasında maç maç bakarak gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Hedefimiz tabii ki şampiyonluk. Umarım bunda da başarılı olabiliriz.
Gillette Kurumsal Futbol Lig ikinci hafta karşılaşmalarında az sonra Türk Nippon Sigorta ile Garanti BBVA takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Türk Nippon Sigorta'dan Cihan Kentuş var. Cihan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık ikinci hafta maçı, ilk hafta istemediğiniz bir sonuç geldi maçınızdan.
Evet.
Bu haftaki maçınıza nasıl hazırlandınız? Bir de turnuva genelinde hedefi nereye koydunuz? Kısaca yorumlarını alalım.
Şöyle, geçen haftaki oyundan derslerimizi çıkarttık. Bu hafta daha iyi hazırlandık. Daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Turnuvada genel olarak da hedefimiz gruptan ikinci olarak çıkmak şu anda. İlk maçımızı kaybettiğimiz için hedefi ikinciliğe koyduk. İnşallah bunu bugün alacağımız galibiyetle başarmak istiyoruz.
Yanımızda Garanti BBVA takımından Cevher Yılmaz var. Cevher, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen hafta 3 puanla başladınız. Farklı bir galibiyet. İkinci hafta maçınız, beklentileriniz ve bu sezon turnuvadaki hedeflerinizi de alalım.
Öncelikle teşekkür ederim güzel düşünceleriniz için. Geçen yıl biliyorsunuz yine aynı dileklerle başlayıp şampiyon tamamladık. Bu yıl yine aynı hedefle başladık. Güzel de başladık. 22-0'lık bir galibiyetle başladık. Takımda moral motivasyon iyi. Geçen yıldan eksiklerimiz var ama yerine gelen arkadaşlarımız da gayet takıma uyum sağladılar. Çalışıyoruz. Bakalım yine keyifli bir maç olmasını bekliyoruz. Öncelikle kaza bela olmasın, sakatlık olmasın. Biliyorsunuz ertesi gün işimiz oluyor. Rakip takıma başarılar diliyorum. İnşallah yine sorunsuz bir şekilde finale kadar gideriz. Kupaya uzanırız diyorum. Teşekkür ederim.
Gillette Kurumsal Futbol Lig ikinci hafta karşılaşmalarında az sonra Aktif Tek ile Emlak Katılım takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Aktif Tek takım kaptanı, aynı zamanda kalecisi İbrahim Borga Erol var. Artık ikinci hafta maçına çıkacaksınız. Geçen hafta istemediğiniz bir sonuç geldi sanırım.
Maalesef.
Bu haftaki maça nasıl hazırlandınız ve sezon için nereye hedefi koydunuz? Biraz yorumlarınızı alalım.
İlk defa bu turnuvaya katılıyoruz. Biraz deneyimsiziz. Geçen hafta aslında ilk maçımızda biraz tecrübe kazandık. Kuvvetli bir takımla oynadık. Bu hafta daha iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Antrenmanlarımızı da ona göre yaptık. İnşallah bu haftaki maç daha çekişmeli geçecek.
Gruptan çıkıp eğer mümkünse son 16'ya kalıp daha sonra da önümüze bakmayı düşünüyoruz. İlk kez katıldığımız için biraz temkinliyiz. Çok kuvvetli takımlar var, çok iyi takımlar var. İnşallah bizim için güzel bir turnuva olur. Sakatlıksız, eğlenerek geçirdiğimiz bir turnuva geçirmeyi düşünüyoruz.
Yanımızda Emlak Katılım takım kaptanı Emrah Kolip ve İbrahim Acar var. Emrah, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
İkinci hafta maçı oynanacak. Geçen hafta farklı bir galibiyet aldınız. 3 puanla başladınız. Yorumlarınızı biraz alalım.
<clears throat> Öncelikle bu turnuvayı yapan herkese çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık. Geçen sene de güzel bir organizasyondu. Bu sene de çok güzel bir organizasyon. Biz de burada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Geçen hafta takımımızı bilmiyorduk. Yeni katıldığı için herhangi bir izlenim veya teknik bir şey bilmediğimiz için takıma bir maçı birazcık sağlam başlamak istedik. Ve sonunda da iyi oynayıp iyi oynayan biz kazandık ve farka gittik. Takım arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim buradan. Bu hafta da aktifle yapacağım maçta izledik takımı da. Allah'ın izniyle bunlara da sağlam çıkmak istiyoruz. Nasip olursa bu maçı da bir şekilde kazanmayı düşünüyoruz.
Keyifli bir maç diliyoruz. Başarılar. İsterseniz sizi ısınmaya gönderelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İbrahim Bey, size de şunu <clears throat> sormak istiyorum.
Evet hocam.
Bu sezon hedefi nereye koydunuz? Sezondan beklentileriniz neler?
Şöyle yanıtlayayım hocam bunu. Yani biz takım olarak iyi bir takım kurduğumuzu ve iyi bir aile havası oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Dolayısıyla başarının da kaçınılmaz olduğunu düşünüyoruz. Bu ikinci senemiz bizim. Geçen sene de yine katılmıştık sonbahar döneminde. Bu iki olacak. Geçen sene de yine iyi bir başarı elde etmiştik. Bu sene de iyi bir başarı bekliyoruz takımdan. Hedef şampiyonluk diyelim inşallah. Ama başarının geleceğinden eminiz, kaçınılmaz. Önemli olan burada mücadele etmek, bu turnuvaya değer katmak, değerli bir organizasyon. Bunun için size de teşekkür ediyoruz. Güzel bir ortam oluşuyor burada. İnşallah hedef şampiyonluk. Bakalım, nasip.
Gillette Kurumsal Futbol Lig ikinci hafta karşılaşmalarında az sonra Arıkan Saat ile Mayıs takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Arıkan Saat takımından Aykut Karagülle var. Aykut, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçen hafta istemediğiniz bir mağlubiyet yaşadınız.
Evet.
Bu haftaya nasıl hazırlandınız? Biraz yorumlarını alalım.
Evet, geçen haftaki mağlubiyet bizim için biraz çok demoralize oldu. Çünkü takım olarak da bizim aslında o olmadığımız, o skoru yemiş olan takım olmadığımızı gayet iyi biliyoruz. Bunu hafta içi yapmış olduğumuz antrenmanlara zaten üzerine koyarak çalıştık. Geçen haftaki ilk yarıyla ikinci yarı arasında bizim takımda bir farklılık vardı. Hatalarımızı fark ettik. Bu hafta rakibimize de iyi çalıştık. Rakibimizin de eksiklerini biliyoruz. İyi olan kazansın diyoruz.
Yanımızda Mayıs takım kaptanı Ali Rıza Biyuk var. Ali Rıza, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık ikinci hafta karşılaşması. Geçen hafta farklı bir galibiyetle 3 puanla başladı takım. Biraz yorumlarını alalım. Bu haftaki maç için neler söyleyeceksin?
İkinci haftaya geldik. İlk hafta 10-0 çok güzel bir skor. Bizi de mutlu etti. Hazırlandık ve sonucunu ilk hafta aldık. Ama rakip tabii bize göre biraz güçsüzdü. İkinci hafta daha güçlü bir takımla oynuyoruz. Bu hafta da kazanmak istiyoruz. Bakalım.
Peki turnuvada peki hedefi nereye koydunuz?
Yani bir önceki turnuvaya göre daha iyi çalıştığımız bir gerçek. Daha yukarılara çıkmak istiyoruz. Daha üst turlara çıkmak istiyoruz. Tam bir hedef konuşmak istemiyorum ama bunu da başaracağımıza inanıyorum.
Gillette Kurumsal Futbol Lig ikinci hafta karşılaşmalarında az sonra Iron Mountain ile Protel takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda Iron Mountain takımından Ahmet Han Öztürkler var. Ahmet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Geçen hafta talihsiz bir mağlubiyet, turnuvaya başlangıç yaptınız. İkinci hafta maçınızdan beklentilerinizi alalım.
Hı hı.
Bir de turnuva genelinde hedefi nereye koydunuz?
Turnuva genelinde genelde en iyi savunma yapan takımlardan biri olduğumuzu düşünüyoruz. Zaten ilk maçtan da bunu gösterdik. Çünkü diğer maçlar 5-0, 6-0, 10-0 gibi, 11 ya da skorlar gibi bitti. Bizimki 2-1 bitmişti. Bizim tek talihsizliğimiz biraz üretemememizdi. Bu hafta da hafta içi ona yoğunlaşıp üreteceğimiz bir kadro kurduk. Hem defansif anlamda hem ofansif anlamda daha iyi işler yapacağımızı düşünüyoruz bugün. Bugün 3 puan alıp hani gruptan ne kadar iyi şekilde atarsak kendimizi yukarı, hep kolay rakiplerle o kadar eşleşiriz. Hedefimiz de bu.
Yanımızda Protel takım sorumlusu Mehmet Emin Çangal var. Mehmet Emin Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Geçen hafta aslında istenmeyen bir sonuç ama güzel bir futbol vardı sahada. Bu haftaya nasıl hazırlandınız? Turnuvadan genel olarak hedeflerinizi nereye koydunuz? Beklentileriniz, biraz yorumlarınızı alalım.
Teşekkür ederim. Geçen haftadan derslerimizi çıkardık. Hep bir sonraki maçı düşünerekten devam edeceğiz bundan sonraki mücadelelerimize. Takım olarak çok güzel hazırlandık. Bu hafta inşallah güzel bir mücadele verip galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Geçen haftanın telafisini yapmak istiyoruz. En büyük dileğimiz bu.